Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sabahın spor haberleriyle birlikteyiz. Ozan Tufan'da sonuç bekleniyor. 22 Aralık'ta koronavirüsü yakalandığı açıklanmıştı. Milli futbolcu bugün bir kez daha test verecek. Çıkacak sonuç bu hafta oynayıp oynamayacağını belirleyecek. Ve ilk o gidiyor. Galatasaray'a ilk olarak Etebo'yu gönderecek. Sarı Kırmızılar hem kötü performans hem de sakatlıklar nedeniyle Etebo'yu gözden çıkarttı. Galatasaray yönetimi Stoke City ile görüşüp kiralık kontratı en maliyetsiz şekilde feshetmeye hazırlanıyor. Transferde sürpriz isim Joris Gnagnon Sevilla'dan Beşiktaş'ın kiralaması için arkadaşlar temaslara başlandı. 23 yaşındaki genç savunmacı ile Fransız savunmacı ile arkadaşlar ve işte Terim'in listesi, operasyon başlıyor. Terim'in listesinde Emre Onyekuru, Diego Costa, Kenan Karaman, Ali Akman, Garry Rodrigues, Aytaç Kara var. Bir şey daha hatırlatalım. Diego Costa Atletico Madrid'de olan sözleşmesini feshetti. Bunu da hatırlatalım sizlere ve bir şey daha söyleyelim. Ve şu an onu takip eden iki takım daha var. Arsenal ve Juventus şu an önde. İngiliz ekibi ve İtalyan ekibi şu an önde Galatasaray'dan. Arkadaşlar Alex'ten sonra Boupendza. Boupendza Süper Lig'de tarihe geçti. İlk yarı 4 gol attı dün Antalyaspor karşılaşmasında arkadaşlar ve Hatayspor 6-0 mağlup etti Antalyaspor'u deplasmanda. Mehmet Ekici boşta kalabilir. Mehmet Ekici geçen sezonun sonunda Fenerbahçe ile sözleşmesi bitince boşa çıkmıştı. 30 yaşındaki orta saha oyuncusu takım bulamadı ve kulüpsüz kaldı. Ekici bir süredir Almanya 2. Lig ekiplerinden Hannover ile idmana çıkıyor. Takımının teknik patronu Kenan Koçak tecrübeli oyuncu ile ilgili olarak o iyi bir oyuncu. Ancak geleceğine ilgili karar vermek zor. Onu maçta görmeliyiz. Ama şu an bu mümkün değil dedi.
Arkadaşlar, Beşiktaş'ta Sergen Yalçın'la 2020'de zirveye çıktı. Süper Lig'de son olarak Sivasspor engelini 3-0'lık skorla aşan Kara Kartal'da Sergen Yalçın 2020 yılının en başarılı teknik direktörü oldu. 29 maçta 19 galibiyet, 3 beraberlik ve 4 yenilgiyle 60 puan toplayan Yalçın rakiplerini sollayıp en tepeye çıktı. Manchester United arkadaşlar şampiyonluk yolunda, bunu da hatırlatalım. Beşiktaş'ta liderlik hesapları. Beşiktaş ligde 20 hafta sonra ilk iki içinde yer alarak şampiyonluk için iddiasını ortaya koydu. Şu an lider Galatasaray'ın bir puan arkasında Beşiktaş. Beşiktaş'ta Ljajic gelişmesi Kayserispor maçında olabilir. Sırp futbolcu uzun süre sonra takıma geri döndü. Dünkü idmanın tamamında yer alan Adem Ljajic görev verilmesi halinde pazar günü deplasmanda oynanacak Kayserispor mücadelesinde sahaya çıkabilecek. Bunu hatırlatalım. Beşiktaş'ta Josef de Souza seferberliği. Kara Kartal'ın tecrübeli ön liberosu Josef de Souza adalesinden yaşadığı sakatlık sebebiyle önceki Sivasspor maçını kaçırmıştı. Yoğun bir tedavi dönemi geçiren Brezilya ön libero dün sahaya inip koşulara başladı. İlk etapta Kayseri maçında kaçacağı açıklanan Sambacı'nın son durumu pazar gününe kadar netlik sayılacak. Beşiktaş'ta Oğuzhan'ın keyfi yerinde. Kara Kartal'da tam 366 gün sonra golle buluşan Oğuzhan Özyakup dün takım çalışmasında pozitif görüntüsüyle dikkat çekti. Çaykur Rize'de Remy gelişmesi arkadaşlar. Rizespor'da bir süredir kadroda yer almayan yıldız oyuncunun arkadaşlar 10 gün sonra takımla çalışmalarını başlayabileceği belirtildi. Trabzonspor'da Abdülkadir Ömür sevinci, rahatsızlığı nedeniyle 3 maçtır formasından uzak kalan 21 yaşındaki Abdülkadir Ömür antrenmanın tamamında takımla çalıştı. Beşiktaş'ın yaralı savaşçısı Cyle Larin, Beşiktaş'ın Ankaragücü mücadelesinde suratına aldığı darbe sebebiyle kaşının altında açılma meydana gelen Cyle Larin, bu sorunun görme yetkisini sıkıntıya sokmaması sebebiyle Sivasspor maçının ikinci yarıda dahil olmuştu.
Arkadaşlar, Yeni Malatyaspor'da Adem ve Acquah yok. Ligde 20 puanla 8. sırada yer alan Yeni Malatya Spor Erzurumspor maçı sonrası 2 günlük izne ayrılmıştı. Ankaragücü maçının hazırlıklarını bugün başlayacağı Sarı Kırmızılılar da iki önemli eksik bulunuyor. Erzurumspor'da maçında 4. sarı kartlarını gören Adem Büyük ile Acquah Ankaragücü maçında takımda yerlerini alamayacak. Menemenspor hükmen mağlup. TFF Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu TFF 1. Lig'de Adanaspor ile oynadığı maçta 6 yabancı oyuncu kuralını ihlal eden Menemenspor'u hükmen mağlup saydı. Arkadaşlar bu şekilde bakıyorum başka. Emre Akbaba'ya yeni sözleşme yolda. Üst üste yaşadığı ağır sakatlıklar sebebiyle eski formuna bir türlü kavuşamayan Emre Akbaba her şeye rağmen rotasyonda kendisine yer bulmaya başladı. Yeni sözleşme yapmayı planlıyor arkadaşlar. Bu konuda da sıcak bakıyor arkadaşlar. Ve bir şey daha açıklayalım. Yeni talip transferde son dakika Galatasaray'da Luyindama'ya yeni talip. İngiltere'den bir talip daha çıktı. Gidişine Galatasaray'ın Luyindama'nın gidişine onay vereceği belirtildi. 12 milyon euroya gitmesini istiyor arkadaşlar. Siedo bombası devre arasında Fenerbahçe'ye gelebilir. Fenerbahçe ile görüşme ettiği iddia edildi. Ve uzmanlar uyarıyor. Maçları durdurun. İngiltere'de uzmanlar maçların durdurmasını istiyor. Manchester City'ye ait yıldız forvet Gabriel Jesus'un bu isimlerden biri olduğu belirleniyor. Yarın akşam oynanan Tottenham maçı da tehlikeli. Yarın akşam oynanacak Tottenham Fulham maçı da tehlikeli. İngiliz basınındaki haberlere göre Tottenham kulübünde oyuncu ya da çalışan olup olmadığı konusunda bilgi verilmeyen bazı kişilerde testlerin pozitif çıktığı belirtildi. Maçın ertelenmesi an meselesi. Uzmanlar maçları erteleyin diyor. Şu an arkadaşlar koronavirüs vaka sayısında 53.135 olduğu açıklandı. İngiltere'de günlük koronavirüs vaka sayısında arkadaşlar. Bakalım neler olacak. İngiltere'de ne olacak? Ertelenecek mi maçlar? İptal mi edilecek bilmiyoruz.
Gitmesi için bunu da yaptılar. İngiltere ekibi menajer Mikel Arteta'nın kadro dışı bıraktığı Mesut Özil'i ara transfer döneminde göndermek için kolları sıvadı. Arsenal'ın dünyaca ünlü yıldızla ilgilenen kulüplerle cazip bir teklifi var. Kırmızı Beyazlar Mesut'u sezon sonuna kadar kiralayacak olan takıma ciddi bir maaş desteği vermeye hazır. Haziran ayında ise 32 yaşındaki futbolcunun sözleşmesi sona erecek ve bedelsiz olarak imza atabilecek. Ve arkadaşlar, bu videonun daha bir sonuna geldik. Videolarıma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.